Uçmak bana biraz daha özgür kılınmayı hissettiriyor.
Kuş misali.
Uçağa çok küçükken binmiştim, hiç hatırlamıyorum nasıl bir şey olduğunu. Ama internette görüyordum yani, çok güzeldi böyle bulutların içinde gitmek.
Harita bilgisi, uçak simülasyonu, fizik ve matematik kullanarak uçak sürdük, mesafeleri ölçtük.
Uzay ve havacılıkla ilgili ileride bir meslek seçebilirim.
Newton Gezici Bilim Atölyesi çok önem verdiğimiz bir projemiz. İşbirliğini FIRST Scandinavia ve Boeing ile birlikte yapıyoruz. Çünkü biz gelecek için gençlerimizi, çocuklarımızı havacılıkla ilgili heyecan veren, merak veren bir projede buluşturuyoruz.
Proje bizim için çok önemli bir proje. Çocuklarımızı, gençlerimizi havacılık alanında özendirmek istiyoruz. Bu konuda ilham alsınlar, bilimle daha çok ilgilensinler istiyoruz. Havacılık Türkiye için çok önemli bir alan. Türkiye'de güçlü bir havacılık ekosistemi var. Bunu sanayiden hava yollarımıza, oradan mühendisliğe kadar görebiliyoruz. Biz çok seviyoruz bu projeyi. Boeing olarak bunu desteklemekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Newton Gezici Bilim Atölyesi içerisindeki uçuş simülatörleri ve robot setleriyle STEM eğitim içeriklerinin çok farklı öğelerini barındıran bir atölye.
Bu atölyede öğrenciler kendi uçuş planlarını hazırlıyorlar. Temel havacılık prensiplerini öğrenip simülatöre geçip gerçek pilot gibi uçuyorlar.
Teorik öğrenmenin pratiğe dönüştürülmesi anlamında çok eğlenceli, etkili bir süreç yaşadılar. Özellikle kız öğrencilerimizdeki bu çekingenlik, uzay bilimlerine, havacılık alanlarına ilgilenme oldukça etkiliydi bence. Kendilerine cesaret geldi. Vizyonu ve bakış açılarının değiştiğini düşünüyorum.
İçinde bulunduğumuz mobil atölye Türkiye'yi gezecek. Önümüzdeki dönemde planımız bu. Türkiye'nin farklı yerlerindeki gençlerimize de ilham vermeye devam edecek.